Amerika'da Trump dönemi. Piyasalar sarsıldı. Avrupa Birliği'nden ültimatom. Akademisyenlere sert müdahale. Günün haberleri başlıyor. A B D başkanlık seçiminde ipi Donald Trump göğüsledi. Uzun süre başa baş giden seçim yarışı büyük heyecana sahne oldu. Neredeyse bütün anket şirketlerinin sıfırlandığı seçimde Trump'ın yeni başkan olarak seçilmesi Cumhuriyetçileri sevince boğdu. Hillary Clinton ise seçimlerin bitmesini beklemeden Twitter hesabından teşekkür açıklaması yaptı. Demokratların seçim merkezlerindeki coşkulu bekleyişinin yerini de gözyaşları aldı. Donald Trump zafer ilanının ardından teşekkür konuşması yaptı.
So let me tell you about Reince. And I've said this.
Ailesiyle podyuma çıkan ve bütün Amerikalıların başkanı olacağım diyen Trump, "Bizimle iyi geçinmek isteyen devletlerle iyi geçineceğiz" mesajı verdi.
I said, Reince,
A B D başkanlık seçimlerinde Donald Trump'ın galip gelmesi piyasalarda deprem etkisi yarattı. Asya ve Avrupa borsaları yüzde üç virgül beş düşerken A B D borsalarının vadeli işlemlerinde yüzde beşe yakın kayıp oldu. Borsa İstanbul güne iki otuz yedi düşüşle yetmiş dört bin beş yüz altmış bir puandan başladı. Dolar piyasaların kapalı olduğu saatlerde üç otuz T L'yi gördü. A B D seçimlerini Cumhuriyetçi Parti'nin adayı Donald Trump'ın kazanması özellikle demokratların güçlü olduğu eyaletlerde büyük bir şok etkisi yarattı. Washington'a en fazla delege gönderen eyalet olan Kaliforniya'da yaşayanlar protesto yürüyüşleri yaparken sosyal medyada A B D'den ayrılma kampanyası başlatıldı. Seçim zaferinin ardından Trump'ı ilk tebrik eden Mısır Cumhurbaşkanı Sisi oldu. Trump'a bir telgraf yollayan Rusya Devlet Başkanı Putin ise kriz halindeki Rus-Amerikan ilişkilerini yeniden tesis etmeyi umuyoruz dedi. Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz da Trump'ın galibiyeti tartışmasız ve saygı duyulmalı ifadelerini kullandı. Avrupa Birliği Türkiye ile ilgili ilerleme raporunu yayınladı. Raporda son bir yıl içinde özellikle yargı bağımsızlığı alanında gerileme olmuştur. Durum on beş Temmuz darbe girişiminden sonra daha da kötüleşmiştir vurgusu yapıldı. Konya Selçuk Üniversitesi'nde ihraçları protesto etmek ve basın açıklaması yapmak için toplanan akademisyenlere izin verilmedi. Arkadaşlarına yönelik haksızlıkların son bulmasını isteyen akademisyenler yaka paça gözaltına alındı.